Herkese merhaba. Arkadaşlar, e-ticarette e, bazı sorular var ve bize çok fazla geliyor bu sorular. Tabii ki bunu yeni başlayan firmalarda özellikle çok fazla oluyor. Bunun haricinde e, satışı devam eden veya yeni bir kategoriye e, açılmak isteyen veya yeni bir ürüne yatırım yapmak isteyen ve bunun için e, kategori arayan, e, satışı devam eden firmalarımızda bu sorular bize çok fazla geliyor. Tabii ki bu sorular nedir? En çok hangi kategoride para kazanabiliriz? En çok satış hangi kategoride oluyor? En çok karlı kategori hangisi? Ee, en iyi e-ticarette kategoriler nelerdir? En başta hangileri geliyor? Hangisine yönelmeliyiz? Nereden başlamalıyız? Nasıl başlamalıyız? Gibi e, en çok soru aldığımız kısım e, bunlar. E, tabii ki e, yeni başlayan firmalar veya devam eden firmalar veya yeni yatırım yapmak isteyen firmaların bunu sorması e, gayet normal. E, çünkü tabii ki e, herkes doğru bir şekilde ve doğru araçları kullanarak doğru bir kategoriden başlayarak hızlı bir şekilde başarıya ulaşmak istiyor. Bu gayet doğal bir durum ve başarıya gitmek için de olması gereken bir durum. E, tabii ki ama bazı noktalar var dikkat edilmesi gereken. E, onlara göre bu durumun başarısı, başarısızlığı, işte kime göre başarılı, kime göre başarısız, başarılı mı, başarılı değil mi? Bunlar değişiyor. E, tabii bunlar nelerdir? Şimdi şöyle, siz bugün Google'a yazsanız da e-ticaret en çok satış yapan kategoriler nelerdir diye yazdığınızda size zaten bir liste verecektir. Yani buradan gidebilirsiniz aslında ama mevzu sadece o kategorileri bulup orada satış yapmaktan ibaret değil. Belki on sene önce böyleydi ama artık öyle değil. E-ticaret gerçekten zorlaştı. Öyle sadece e, kategori bulayım, ürün bulayım, buradan başlayayım, satışım da uçsun gitsin. E, böyle bir şey maalesef artık e, mümkün değil. E, şimdi burada biz birkaç şeyle karşılaşıyoruz bu e, durumlarda. E, bunda nasıl olması gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor? E, biraz bundan bahsedeceğim ve detaylıca anlatmaya çalışacağım size. Ve biz böyle sorular geldiği zaman firmalara nasıl destek veriyoruz veya nasıl yardımcı oluyoruz? E, bu sorularını e, nasıl gideriyoruz? E, ondan bahsedeceğim. E, şimdi öncelikle e, firmalarımız bu merak içinde olduğu zaman e, bunun tamamen sadece böyle kategoriyle alakalı bir şey olmadığını kendilerine anlatıyoruz. Çünkü e, dediğim gibi şu an e, önde giden, tabii ki önü çeken kategoriler var. Bunlar nelerdir? İşte hızlı tüketim ürünleri her zaman iyi satış yapar. İşte giyim her zaman iyi satış yapar. İşte bunun yanında gıda aynı şekilde hızlı tüketim kategorisinden biridir. İyi satış yapar. Elektronik her zaman hızlı satış yapar. Ama işte buraya girdiğiniz zaman herkes bu başarıyı yakalayamaz. Peki burada başarıyla başarısızlığı ayıran nokta nedir diye sorarsanız da, şimdi burada e, Siz bu kategorileri buldunuz, okey, ilk adım attınız. Ama bununla beraber sizin e-ticareti ve algoritmaları, sistemleri doğru bir şekilde bilmeniz lazım ve doğru bir şekilde yönetebiliyor olmanız lazım. Ayrıca ürünlerinizin ve ürettiğiniz ürünlerin maliyetinin, satış fiyatının ve satış stratejilerinin düzgün olması lazım. Aynı şekilde bu her adım yaptığınız zaman pazarlamanız eksik. Yine sonuç alamazsınız. Çünkü yaptığınız ürünü girdiğiniz kategoride ve insanlara geçirmeniz lazım. Mutlaka o doğru pazarlama yöntemini kullanmanız lazım. Yanlış bir pazarlama modeli kullandığınızda yine başarı gelmeyecektir. Çünkü bu işler genelde şöyle başlıyor. Ee, işte benim komşum var, benim arkadaşım var, işte benim dayım var vesaire. Ee, şu kategoride satış yapıyor, çok başarılı. O kategori muazzam başarılı ve mutlaka o kategoriye girmem lazım. Orada satış yapmalıyım. Ee, siz ne dersiniz? Bu kategoride başarılı mıdır? Şimdi böyle bir soru geldiği zaman e, o belki firma bu belirtilen, öne çeken e, kategorilerden birinin satış yapıyor olabilir. Ama o firmanın başarısı aslında sadece bu kategoriyi seçmiş olması değildir. Eğer öyle binlerce kargo çıkartıyorsa, çok büyükse, çok başarılı gidiyorsa bu demek oluyor ki bu e-ticaret sistemini iyi anlamış veya iyi bir yerden destek alıyor, bu süreci iyi yönetiyor ve aynı zamanda pazarlamasını da güzel ve doğru bir şekilde yapabiliyor ve başarı gelmiş. Ve belki bunu birkaç senedir çalışmanın sonucunda elde etti. Yani çünkü siz girdiğiniz zaman başladık ettik hemen ertesi gün satışlar aksın, ayda bin tane aksın, böyle bir şey olmuyor maalesef. Çünkü bu hep süreç. Yani bir ürünün veya bir kategorinin veya bir firmanın e-ticarette başarılı olmasının altında birçok sebep var. Bütün bu saydıkların doğru olması lazım. Ya bir de uzun süredir bu işi yapıyordur veya bir, bir ayda bazı şeyler birden yapması imkansız ya olmaz yani. Çok büyük reklam bütçesi varsa, çok iyi bir pazarlama yöntemi varsa, çok iyi kullanıyorsa e, o zaman tabii ki olabilir. Daha hızlı olabilir. Ama genel olarak baktığımız zaman e, kısa sürede bu başarılar hemen gelmiyor. Belli bir süreçleri geçmeniz gerekiyor, markalaşmanız gerekiyor, ürünlerinizi karşıya geçirebiliyor olmanız lazım. Nihai bu ürünü alan e, perakendeci bölümde siz burada e, doğru ürünü doğru bir şekilde pazarlayabiliyor olmanız gerekiyor. Şimdi bunlar yapıldığı zaman başarı geliyor. Çünkü hani dedim ya, bu kime göre neye göre başarı? İlla kategori iyi diye iyi mi olacak? Olmayacak. Çünkü şöyle. Şimdi bazen e, bu komşunuz bu bizim bahsettiğimiz kategorilerde bile olmayabilir. Bambaşka bir kategoridir ama muazzam sistem kurmuştur ve çok güzel başarıyordur. Siz belki bu saydığım kategorilerde satış yapıyorsunuzdur ama e, sisteminiz yanlıştır. Algoritmanız bozuktur. Sistemi doğru yönetmiyorsunuzdur. Pazarlama yöntemini sadece Trendyol panelden reklam açmak ve hepsi burada reklam açmak gibi ilerliyorsunuzdur. Şimdi böyle yaptığınız zaman tabii ki başarı gelmez diye gelecektir ama kısıtlı olacaktır. Bir yerde tıkanacaksınız çünkü Artık tüm pazarlama yöntemlerini doğru kullanmanız lazım ve doğru bir şekilde algoritmayı, e-ticareti yönetmeniz lazım. Bunları yaptığınız zaman o zaman tamam, okey. O zaman tabii ki önce kategori seçin, bilin, doğru kategori ilerlemeye çalışın. Bu tamamen doğru. Ben her zaman bize firmalar geldiği zaman, aradığı zaman, bilgi almak istediği zaman veya başlamadan önce mutlaka şunu söylüyorum. İlk soru hangi kategori değil, hangi ürün değil. Biz önce bir çalışma yaptık mı? Biz ne üreteceğiz? Tamam. Bunun için kategori seçeceğiz. Seçtik. Belli. Dediğim gibi belli bazı kategoriler var. Dediniz ki ben bu beş kategoriden üçünde üretim yapabilirim veya üçünde satış yapabilirim. Okey. Burası da tamam ama bundan sonra birçok e, analiz yapmanız gereken faktör var. Bunların başında fiyat, satış e, stratejisi için e, bir analiz yapmanız gerekir. Bunu nasıl yapacaksınız? Mesela örnek olarak size söyleyeyim. E, diyelim ki siz e, giyim kategorisindesiniz veya atıyorum başka bir elektronik kategorisi satış yapmayı düşünüyorsunuz veya birkaç tane kategori var kafanızda. Bunlara giriş yapmak istiyorsunuz. Şimdi bazı firmalarda görüyoruz direkt hemen üretime başlıyor, bir şeyler yapıyor, e, hemen ürünleri listeliyor. E, ama hiç, hiçbir çalışma yok, argesi yok. E, bu sefer başarısız oluyor. Peki ne yapacağız? Siz bir ürün üreteceğiniz zaman bir baktınız, araştırma yaptınız. Önce kategorileri daralttınız. on tane kategoriden ikiye düştünüz. Daha sonra ürünleriniz yüz taneydi, on taneye düşürdünüz. Daha sonra bu on tane ürünün fiyat analizini yapmanız lazım. SWOT analizini yapmanız lazım. Biz hangi taraflarında avantajlı olabiliriz? Zaten bu ürünü satan var. Adam bir senedir satıyor bu ürünü. E, yarışman çok zor zaten. Ondan senin farkın ne olacak? Farklı bir şey katabilecek misin? Bunlar çok önemli. Aynı zamanda senin maliyetin nedir? Benim maliyetim şu. Şu an en iyi satanlarda şu fiyat satılıyor veya pazarlarında bu fiyata satılıyor. Ben o fiyata satarsam para kazanabilecek miyim? Veya ben o rekabete girebilecek miyim? Tamam, aynı marka değilsiniz ama sonuçta orada daha önce bu işi başarmış, uzun zamandır satış yapan markalar var, ürünler var. Bunlara göre sizin de oraya bakarak onlarla yarışabilir durumda olmanız lazım. Eğer siz bu çalışmayı yapmadan direkt dalarsanız bu işe maalesef başarı gelmeyecektir. Bu sefer pazarlama yapsanız da başarı gelmeyecektir. Hatta bu sefer e, burada fazla para harcayacaksınız. Belki bu sizi yoracak. Öyle olacağına ben her zaman söylediğim gibi önce sizin bir analiz yapmanız lazım. SWOT analizi yapmanız lazım. Kategorilere bakmanız lazım. Daha sonra bir şeylere karar vermeniz lazım. Daha sonra bu soruları sormanız lazım. Ve o zaman size başarı gelecektir. Dediğim gibi bu tamamen bir bütün. E, bu soruları e, aklınızda böyle sorularınız varsa, bu işleri yapmak istiyorsanız veya başka kategoriye gitmek istiyorsanız dediğim gibi mutlaka ön analizi yapmanız lazım. Ve gerekli çalışmalardan sonra adım atmanız lazım. Çünkü e, maalesef bunu çok fazla görüyoruz.
Firma bize geliyor, belki iki senedir, üç senedir, belki bir senedir bir şeyler üretmiş. Bu kategoriler çok iyi diye biz bu kategoriye girdik. Ama bir türlü satış yapamıyoruz. E şimdi bir inceliyoruz, bakıyoruz, analiz ediyoruz mesela. E şimdi Trendyol'daki en iyilerde olan satışlara bakıyoruz mesela. E bizim firmanın maliyetine çok yakın satış fiyatları. Ya orada onunla yarışma imkanı yok. Onunla yarışmaya girerse hep zarar ediyor. E bunun pazarlama bütçesi var, reklam bütçesi var, yatırımları var, ambalajı var, kargosu var vesaire masrafı var. Yani bu kurtarmadığı sürece sizin e, bir başarı elde etmeniz mümkün değil. Çünkü kimse e, elinde sihirli bir değnek olmadığı için size birden dokunup bütün satışlarınız aksın gibi bir durum olmayacak. Çünkü sizin başta maliyetinizde hata var, fiyatlarınızda hata var. Yani bu maliyet hatalı olduğu an, yüksek olduğu an zaten diğer bütün süreçler iptal olmuş oluyor. Bir anlam ifade etmiyor. Ha, bunu bazen nasıl aşılıyor? Şöyle aşıldığı durumları görüyoruz tabii ki. Maliyeti yüksek ama eğer kaliteli bir ürünse bu sefer ne oluyor? Daha çok e, reklam bütçesi harcayarak, daha çok pazarlama yaparak, daha hızlı e, belki müşteri ulaştırarak belli bir e, hızı yakalarsa o zaman yine başarı elde edebiliyor ama e, bunun yerine doğru hesap yapıp doğru maliyetle doğru ürüne girseydiniz bu kadar eziyete de gerek kalmayacaktı ve başarı gelecekti zaten. O yüzden e, bu sorulardan önce bizim maliyetimiz ve diğer konularda e, analizlerimizi yaparak o şekilde başlarsak, e-ticarette yeni başlıyorsak da veya devam ediyorsak, yeni bölümlere gireceksek de daha başarılı bir şekilde ilerleyeceğinize emin olabilirsiniz. Yani bu söylediklerimi yaptığınız zaman en azından bunları yaparsanız size mutlaka bir başarıya yol açacaktır. E, tabii ki bunun birçok e, bizim kontrol e, araçlarımız var, baktığımız yerler var, ön çalışmalarımız var. Şimdi bunu tabii hepsini arka arkaya çok uzun sürecektir anlatmam ama en önemli kısımları e, biraz size örnek vermek istedim. En azından ön çalışma yapmanız gerektiğini size anlatmak istedim. E, Umarım hepiniz için faydalı bir yayın olmuştur. Hepinize bol satışlar diliyorum. Lütfen bize kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra bu bilgileri paylaştığımızda önünüze düşer. Belki sizin için faydalı bir bilgi olur. Tekrar hepinize bol satışlar diliyorum. Hoşça kalın.